bin dokuz yüz altmış dokuz yılıydı. İnsanlık, Ay'a ikinci kez insan göndermek için hazırdı. Apollo on iki. Ancak bu görev, tarihin en büyük krizlerinden birini neredeyse felakete dönüştürüyordu. Fırlatma günü hava kötüydü. Yoğun bulutlar ve elektrik yüklü bir gökyüzü vardı. NASA mühendisleri tedirgindi ama görev iptal edilmedi ve fırlatma gerçekleşti. Roket sadece otuz altı saniye içinde tam iki kez yıldırım çarptı. Elektrik sistemi çöktü. Astronotlar karanlıkta kaldı. Kontrol panelindeki her şey sustu. Görev tam anlamıyla bitme noktasına geldi. Ama sonra bir mühendis soğukkanlılığını koruyarak tarihi bir öneride bulundu. S C E'yi A U X'a al. Bu, astronotların daha önce nadiren duyduğu bir komuttu. Charles Conrad hızlıca komutu uyguladı ve mucizevi bir şekilde sistem yeniden çalışmaya başladı. Apollo on iki tüm sorunlara rağmen yolculuğuna devam etti. Birkaç gün sonra astronotlar Ay'a başarıyla iniş yaptı. Hatta iniş yerlerini seçerken espri bile yaptılar, fırtına okyanusu, yıldırım kaos ve çözülmesi gereken onlarca sorun. Ama Apollo on iki insanlığın azmiyle tarihe geçti. Riskler her zaman vardır. Ama asıl soru şudur, göze almaya değer mi?